Türkçe hep vurguladığım bir şey var. Çok güçlü matematiği olan bir dil. O yüzden lütfen dilimizi doğru kullanalım, doğru anlatalım. Dilimizden şapkalar kalktı diye bir yalana sığınmaya başladı herkes. Yıllardır bunu dinleyip duruyoruz. Böyle bir şey yok. Dilimizden şapkalar, diğer adıyla düzeltme işaretleri kalkmamıştır, kalkamaz, kaldırılamaz. Benim adım Gülgûn, Farsça ile dilimize girmiştir. Şimdi moda isimler var. Lal, sonra başka isimler var. Kemal, Talat, Nalan, Canan gibi. Hala var, hala var. Biz bunları Talat, Canan, Canan, benim adımı Gulgun gibi mi söyleyeceğiz? O şapkalar karakteri olan sesler üretirler. Nasıl mı? Gülgûn dediğimde şapkalı U, Lal dediğimde şapkalı A, kağıt dediğimde yine şapkalı A, hala dediğimde şapkasız, hala dediğimde her iki tarafta da hem H'nin önünde hem L'den sonra şapkalı A. Bakınız, dilin zarafetine, dilin güzelliğine kulak kabartınız. O nedenle dilimizden şapka, diğer adıyla düzeltme işaretleri kalkmadı, kalkamaz. Dünya döndükçe Türkçe yaşayacaktır ve kaldırılamayacaktır. Esen kalın.